Bir canı var. Bir bir bir.
Düşürtmüş olabilir mi?
Kaçıyor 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 önümde.
Helal helal size be. Adamlar vuruyor baba.
Bruce Lee. Adam Bruce Lee'yi vurdu ya öyle bir de.
Nereye kaçıyor Eyüp? Kaçma diye bir şey yok.
Bir tane vurdum ya nasıl kaçıyor? İki yelek.
Ha bak gel, burada da mermi.
760.
Burada da mermisi var, gel.
Adamlar rushlıyor.
Şu odada da mermi var.
Nerede?
Abi kabusa gitmem lazım.
Şurada. Bana rushlamıyor ya. Birisine rushlamaya çalışıyorlar ama.
Benim yanıma geliyor.
Gördüm adamı.
Geldiler mi? Geldi geldi. Yeleğim yok.
Benim de yok. Sarı işaret.
Turuncu işaretin arabada arkasındalar.
Geleyim olsa var ya.
Şu arabanın arkasında gördüm aynı.
Aynen aynen.
O Mark'ta adam mı var İsmail abi?
Evet, turuncunun arkasında araba arkasında. Tabii yattın mı orada mı?
Gördüm.
Gördün mü?
2 oldu. 3.
Nak 1.
Var bir tane daha.
O pembe ya.
O İsmail şey. Kenan yanındayım Kenan.
İsmail tutsan İsmail abi.
Pardon. Soldan açılıyorlar. Dikkat edin.
Yok ki smoke at.
Çaldım, geliyorum geri.
Ya bir tane adam var burada. Ben o adamı sıkıyorum. Adam 3.
Yeleksiz oldu ama yeleksiz yelek olsa güveneceğim kendime de. Yelek güvenemiyorum.
Evin içinde. Evin içinde.
Geri oyna geri.
Buraya çıktı. Evin tepesi balkona girdi.
Geri geri geri.
Balkonda.
Ben tek bir yelek bulup geri geleceğim.
Bak, ben de öyleyim. Bir tane yelek bulacağım.
Geri. Abi ben bir geri geri yapmak zorundayım. Ha,
Bir level bile olsa şu an. Aa, 3 level buldum. Anasını satayım.
Ya bal hiç durmam.
Böyle bir şey yok. 2 level yelek var.
bir basacak bir şey bulmam lazım benim.
2 level yelek var Eyüp.
Oh tamam.
Burada.
Güzel lazer var mı? Lazer var.
Oha 8x Eyüp.
Ballı izliyorsun yani.
Sniper kaldı. Sniper'ı da bulursam tamam. Ben bir yandaki eve geçiyorum.
Ben bir arkaya daha
Şurada adam.
geçmem lazım.
Nak. Evo.
Çok iyisin ya.
Şurada şurada. Bomba varsa oraya.
Basacak bir şey bulmam lazım. O yüzden bir geri gidiyorum ben.
Benim mermiye ihtiyacım var acil bir şekilde.
Aynen.
Hangisi ne?
Ya UMP var elimde de.
Lazer var yukarıda.
Lan bir bandaj bile bulamadım ya.
3 kitim var. Veririm.
Lan şimdi mi söylüyorsun sabahtan beri?
<laughs>
Ev ev gezdim ya burada. Bütün haritayı dolaştım ya.
Birisi şu evde.
Oo. Sen teksin.
Ben çatıya çıkarsa diye bekliyorum. Nak.
Adamda kask gerek bir şey bırakmadın ha, bakıyorum da. <laughs> Hala oynuyor mu o ya?
Bir tane adam geldi.
Ulan
Canı bir. Can basıyorum Eyüp.
Arkadaşı geliyor.
Ağaçta mı?
Evet.
Nasıl ölmedi lan?
Yok, geliyor, bastı bastı.
Can yok bende. Yukarı çıkıyorum. Adamdan kill alacağım. Nerede tam?
Bastı. Burada.
Hadi be, vurdum. Canı bir. Tamam.
Evet abi.
Bitti mi bunlar?
Bugün elim yanıyor sanki Eyüp.
Güzel.
gibi.
Güzel.
3 kilo oldu şimdiden.
Ne var onda? Kar mı var?
Oynayabiliriz ya.
İki arabaya da alalım gidelim.
Alan dışı o alan dışı gerek.
Dibinde ya, doğru alan.
Sahilde adam var sahilde.
Aa, adam var, adam var, sahilde adam var.
Gel Eyüp.
Ve gitmeyelim ya, duralım o zaman. Ne yapalım? Ne yapıyoruz?
Dur abi dur. Bence dur.
Tamam, o zaman burada kalalım ya. Arabayı şöyle alana alayım.
Alana sok aynen öyle. Sahilde adam var.
Tepeye çıkın abi.
Düştü. Sahil düştü.
Tamam. Tepe tepe tepe.
Bir arkadaşı daha var onun.
Oo, oğlum buraya ne yapmışlar?
Bir adam daha var dedi ama göremedim onu.
Abi oraya gördün mü?
Sattı ya belki.
Ay ne güzel vurdum.
Nerede Eyüp?
Sana atıyor değil mi Eyüp sağ üstten?
Burada araba geldi.
Kanka.
Buggy var.
Onda o da yedi bir tane.
Çok iyisin Eyüp.
Tamam.
Oynayacağız.
Yine abi şey yapacağız.
Hani işim var dedim ya.
İki araç yapalım ya. Bak şu adam
Bir alanı bekleyin ya. Gerek yok bence şimdi rushlamanıza.
abi seslerin olduğu yerde çok güzel yer var ha.
Diğer arabayı al gel abi, unutma da.
Ben geliyorum. Ben şeye basıyorum. Bandaj basıyorum.
Adam orada bak.
En sağda bir
Eyüp sağımızdaki kayada adam var bak.
Aynen.
Bak. Önündeki kayada.
ama gördüm. Solda da var. Sol sonra şurada gördüm. Ya şu an siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Biraz da alanı bekleyelim. Nereye verecek? Hadi ver şu alanı artık hadi. Ver bize, ver alanı.
Nak var, nak var şu baginin orada.
Güzel be.
Öldü. Nasıl vurdun lan onu?
Vallahi oraya da sıkmadın ha.
Aynen.
Ya şu önümüzdeki taşta var. Solda.
Tamam.
Soldaki taşta.
Solda, sol mu?
Yani olur.
Soldaki taşta.
Araba geliyor.
Ben.
Sol altta adam geliyor.
Kör kör adam kör adam kör.
Bana flashladı beni.
Ben attım ben farkındayım.
Sol altta adam. O arkamızda da adam var.
Solumuzdan mı? Aynen. Çok kötü yerdesiniz şu anda.
Biz çok kötü yerdeyiz harbiden.
Arabayı kavralım abi. Arabaya gidin.
Eyüp taşı vurmamız lazım bence.
Sağ taraftaki ne yaptı ya?
Attı bombayı.
Ben attım bombayı.
İki kişiler Eyüp orada. Bomba atıyor bana.
Ben feda ediyorum kendimi. Bir canı var, bir canı var.
Aa.
Kör oldu canım.
Hadi be.
Kör lan.
Nakladım da olmadı.
Ay çok güzel vurdum. Nasıl düşmedin ki ya?
Diğerini hiç görmedim ya.
Düştü diye var ya. Ulan yan yana zannettim adamları.
Neyse. Elinize sağlık abi. Ben iftar kaçtım.
Saat kaç?
Görüşürüz.
37, ben de kaçayım.
Evin arkasına ön eve oynayalım.
Tamam.
3x'i yere atmışım bu arada. Aa, buraya şey bırakmışlar. Bir önceki eve gidelim mi?
Olur abi, geliyorum. Adamlar solda çimende yatıyor.
Hmm.
Lan! Ben bir tık geri geldim, düşeceğim. Adam bir sanki en sağdaki evin çatısında mı?
Göstermiyor bana. Sol çimene vurmamız lazım abi. Sol çimende yatıyorlar. Düştü bir. 7. Hadi be. Ya canı bir. Tamam kaldırabilirsin abi beni.
Öldü.
10 saniye var. Arkadayım. 2-2 kaldık. Kafam gitti ya.
Sıkıntı yok ya, bu ev kurtarıyor. O adamlara niye smoke geldi?
Ona çıkması lazım abi galiba. Emin değilim ama.
Öldürdü mü adamı?
Öldürdüm. Ben bir adam öldürdüm. Sağdaki şey kaldı. Neydi bu? Mantar kaldı. Galiba. İçecek var mı abi?
İçecek mi? Al. İki tane bıraktım. Abi yok deve ya. O kadar smoke'un arasında nereden görüyorsun da vuruyor? Kapıyı örtüp içeri girebilirsin. İşte o kapıdan içeri inşallah sokmaz.
Smoke attım ama.
Soktu. Abi dedim. Çok güzel. Aa başkaymış.
Hayır, kilimi verdi.
Çok güzel.
Kendi adamını öldürdü. Kim geldi bana? Kit yok ya. Bandajım.
Bas.
Nerede bu acaba? Ah be, flash yedi abi. Nasıl ölmez ya? Burada önümde abi. Seni görüyor. Helal be. Flash attım yemedi ya.
Win mi?
Evet. Kaldır abi, beni de kaldır abi, kaldır.
Ya yine yazılmadı ya.
<laughs>
Bana yazılmadı. <laughs>
Aynen olabilir.
Sıkıntıyı çözdük Kabus.